İkinci tebliğimizi Mustafa Yankın Bey sunacaklar. Tebliğinin konusu Medresetü Zehra ekseninde eğitim reformu. Mustafa Yankın Bey, Uluslararası Eğitimciler Derneği ULUED Yönetim Kurulu Başkanı'dır. Uşak Fen Lisesi'nde edebiyat öğretmeni olarak çalışmakta. Aynı zamanda Hayrat Vakfı Uşak temsilcisidir. Buyurun Mustafa Bey.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Vada.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Okay.
Allahümme salli ala Muhammedin bi adedi zerratil kainati mürekkebatiha ve tesbihatiha ve tahmidatiha. Muhterem efendim, kıymetli misafirler, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli kardeşlerim, konuşmama şöyle bir sualle başlıyorum. Türkiye'nin ve alem İslam'ın en önemli meselesi nedir? Türkiye'nin ve alem İslam'ın en önemli meselesi hiç şüphesiz nesillerimize doğru, yeterli ve istikametli bir eğitimin verilemeyişidir. Ekonomik sıkıntılar, ahlaki bozulmalar, terör olayları, sosyal hayatın bozulması, alemi İslam'ın çözülmesi gibi aklımıza gelebilecek bütün olumsuzlukların temelinde eğitimdeki eksikliklerimiz vardır. Hazreti Üstad'ın ifadesiyle bizim düşmanımız cehalet, zaruret ve ihtilaftır. Bu üç düşmana karşı sanat, marifet ve ittifak silahıyla cihad edeceğiz. Dünya ve ahiret hesabına geçecek en önemli eserimiz hiç şüphesiz iyi bir eğitim vererek yetiştireceğimiz nesillerimiz olacaktır. Kıymetli misafirler, kuruluşları Nebevi tedrisatın merkezi olan Ashab-ı Suffa ile başlayan ve İslam eğitim tarihi içinde müstesna bir yeri bulunan medreselerimizde 16. yüzyılın sonlarına kadar içinde bulundukları çağın bütün ilimleri beraber okutulmuştu.
Medreselerimizde dini ilimlerle fen ilimlerinin mezcedildiği bu dönemlerde Müslümanlar fennin, ilmin, sanatın, iktisadın, tıbbın, edebiyatın zirvesini yakalamışlardı. Dünya medeniyet tarihinde 8. asırdan 16. asra kadar olan dönem adeta İslam medeniyetinden ibaretti. Fakat o devirlerden bu tarafa gelindiğinde, hususan 17. yüzyıldan itibaren Avrupa fikir, fen ve teknoloji alanında hızlı gelişme gösterirken, İslam dünyasında mektep, medrese ve tekkenin arası giderek açıldı. Bu süreçte medreseler sadece dini ilimlerin, mektepler fen ilimlerinin okutulduğu eğitim kurumları olarak tebarüz etmeye başladı. Eğitimdeki bu değişim, bu çözülme ve gevşeme askeri, ticari ve sosyal hayatın diğer alanlarına da sirayet etti. Maalesef kaht-ı ricale sebebiyet verdi ve çağı yakalama dirayetimizi zayıflattı. Üstadımız asrımız hastalıklarına neşter vuran bir nazarla Medresetü Zehra projesini işte bu çözüm arayışıyla ortaya koydu. Avrupa'nın İslam'ı ortadan kaldırma düşüncesine mukabil, üstadımızın düşündüğü çare, çağın ihtiyaçlarına uygun, Müslümanları fikren, ilmen ve fennen üstün konuma getirecek, kuvvetli ve nitelikli bir eğitimi gerçekleştirmekti. Bu düşünceden hareketle üç önemli kurum olan medrese, tekke ve mektebi bünyesinde barındıran, kendisinin de Medresetü Zehra ismini verdiği İslami bir üniversitenin kurulmasını arzu ediyor ve bu görüşünü şöyle dile getiriyordu.
Send a message 25.
Vicdanın ziyası ulûmu diniyedir.
No, not.
Aklın nuru fünûnu medeniyedir. İkisinin imtizacıyla hakikat tecelli eder. O iki cenah ile talebenin himmeti pervaz eder. İftirak ettikleri, ayrıldıkları vakit birincisinde taassup, ikincisinde hile ve şüphe tevellüt eder. Üstad Hazretleri İstanbul hükümetini bu konuda ikna etti ve Medresetü Zehra Üniversitesi'nin Van'da temelleri atıldı.
We can read.
Fakat Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasıyla bu teşebbüs yarım kaldı. Cumhuriyetinin kuruluş yıllarında bu proje tekrar gündeme gelmişse de bunu tahakkuk ettirmek yine mümkün olmadı. Çünkü medreseler kapatılmış, farklı bir mücadele safhası başlamıştı. Fakat rahmeti ilahi üstadımızın bu niyetini başka bir şekilde tezahür ettirdi. Bediüzzaman Hazretleri 1926 yılında sürgün olarak gönderildiği Barla'da Risale-i Nur Külliyatı'nın telifine başladı. İlimde, kelamda tecdit olan bu risalelerle Medresetü Zehra Üniversitesi'nde yapmak istediği eğitimin temelini attı. Risaleler, imani konuları ispat etmeleri cihetiyle medreseyi, marifetullah ve muhabbetullah'ı kazandırması itibariyle tekkeyi, delillerini hem enfüsi hem dış alemden, fenlerden getirmesi itibariyle de mektebi temsil ediyordu. Delillerini Kur'an'dan ve kainat kitabından alan Risale-i Nurlar, iman esaslarını ispat edip insanların taklidi imanlarını tahkiki imana dönüştürüyordu. Yalnız aklı değil, kalbi, ruhu ve diğer hisleri de doyurarak kişisel ve toplumsal bütün hastalıkların kaynağı olan iman zayıflığını izale ediyordu. Asrın imamı Risale-i Nur'un bu özelliğini şöyle ifade ediyor. Risale-i Nur, diğer alimlerin eserleri gibi yalnız aklın ayağı ve nazarıyla ders vermez ve evliya gibi yalnız kalbin keşf-ü zevkiyle hareket etmiyor. Belki akıl ve kalbin ittihat ve imtizacı, ruh ve sair latifelerin, duyguların yardımıyla hareket ederek en yükseklere uçar. Taarruz eden felsefenin değil ayağı, belki gözü yetişmediği yerlere çıkar, hakaiki imaniyeyi kör gözüne de gösterir. Sosyal alanlarda serbestçe okunduğunu, genç beyinlerin onları mütalaa edip, bütün duygularıyla mahsedip istifade ettiklerini düşünürsek, nice imani inkişafa ve manevi fütuhata vesile olacağı aşikardır. İşte bugün bu salon bunun en güzel misalidir, delilidir.
Hazreti Üstad çok önemli gördüğü Medresetü Zehra projesinin maddi cihetini biz gelecek nesillere vasiyet ederken, bu yeni mücahede safhasında Risale-i Nur'un yayıldığı merkezlerin bir Medresetü Zehra hükmünde olduğunu şu cümlelerle ifade ediyor. Cenab-ı Erhamur Rahim'in Medresetü Zehra'nın manevi hüviyetini Isparta vilayetinde tesis etti. Risale-i Nur'u tecessüm ettirdi. İnşallah istikbalde Risale-i Nur şakirtleri o âli hakikatin maddi suretini de tesis etmeye muvaffak olacaklar. Bizler de üstadımızın bu duasına binlerle amin diyoruz. Değerli kardeşlerim, üstadımız bir taraftan medrese ile mektebi birleştirmek isterken, öte yandan İslam tarihi boyunca milyonlarca evliya yetiştiren tekkenin bu manevi terbiyesini önemsiyor ve bu üç müesseseyi tek merkezde toplama hedefini şu mealde dile getiriyordu. İslamiyet hariçte bir saray suretinde temessül etse, bir menzili mektep, bir hücresi medrese, bir köşesi zaviye, salonu dahi hepsinin toplanacağı müşterek bir zemin olur. Biri diğerinin noksanını tekmil için bir meclis-i şura olarak nurani, sağlam bir saray şeklinde tezahür eder. Hazreti Üstad, Medresetü Zehra'nın çatısı altında bu üç kurumun kaynaşmalarını ve birbirlerinden istifade etmelerini hem ilmin izzeti, hem müminlerin ittifakı, hem de ittihad-ı İslam açısından gerekli görüyordu. Sevgili kardeşlerim, Üstadımızın Medresetü Zehra projesiyle hedeflediği en önemli meselelerden biri de hiç şüphesiz İttihad-ı İslam'dı. İttihad-ı İslam'ı temin eden ve ilk Osmanlı halifesi olan Yavuz Sultan Selim Han, milletimin ihtilaf-ı tefrika endişesi, kuşeyi kabrimde hatta bir karar eyler beni.
İttihatken savleti adayı def'a çaremiz, ittihad etmezse millet dağdar eyler beni. Yani ayrılık ve tefrika endişesi beni kabrimde dahi rahatsız eder. İttifakta düşmanı def etme çaremiz varken millet ittihad etmez de ayrılığa düşerse bu beni ta derinden yaralar diyordu. Yavuz Sultan Selim Han'a İttihad-ı İslam'ı sağlama noktasında biat ettiğini söyleyen Bediüzzaman Hazretleri bu zamanın en büyük farz vazifesinin İttihad-ı İslam olduğunu söylüyordu. Bu maksat için ilk önce tevhid inancı ekseninde fikir ve kalplerin ittifakını hedeflemişti. İttihad-ı İslam ilimle olur diyor ve Medresetü Zehra'yı bu ittihadın çekirdeği sayıyordu. Anadolu, Arabistan, Hindistan, İran, Balkan, Kafkas, Türkistan, Malezya, Endonezya gibi bütün İslam ülkelerinden Medresetü Zehra'ya talebeler celbederek Müslümanlar arasındaki kardeşlik ruhunu, birlik ve beraberliği inkişaf ettirmek niyetindeydi. Bu konudaki görüşünü şöyle ifade ediyor. Camiül Ezher, Afrika'da bir medrese-i umumiye olduğu gibi, Asya Afrika'dan ne kadar büyük ise, daha büyük bir Darülfünun, bir İslam Üniversitesi Asya'da dahi lazımdır. Ta ki İslam kavimlerini menfi ırkçılık ifsad etmesin. Hakiki, müsbet ve kutsi ve umumi milliyet-i hakikiye olan İslamiyet milliyeti ile Kur'an'ın Bismillahirrahmanirrahim İnnemel müminune ihvetun, müminler ancak kardeştirler. Kanun-i esasisi tam inkişafa medar olsun, Müslümanlar arasındaki kardeşlik tesis edilsin. Kıymetli kardeşlerim, Medresetü Zehra niçin önemlidir? Üstadın tabiriyle dünya manevi bir buhran geçiriyor. Manevi temelleri sarsılan, Batı cemiyeti içinde doğan bir hastalık, bir veba, bir taun felaketi, ahlaki çöküntü gittikçe yeryüzüne yayılıyor. Televizyon, internet gibi kitle iletişim vasıtalarının son derece hızlı gelişme göstermesi, özellikle gençler için birer cazibe merkezi oluşturuyor. Kötülükler adeta küreselleşiyor.
Bu müthiş sari illete karşı İslam cemiyeti ne gibi çarelerle karşı koyacak? Batının çürümüş, kokuşmuş, tefessüh etmiş batıl formülleriyle mi? Yoksa İslam'ın, İslam cemiyetinin terü taze iman esaslarıyla mı? İman kalesini küfrün çürük direkleri tutamaz. İttihad-ı İslam'ın gerçekleşmesi, memleketimizin ve İslam ülkelerinin maddi manevi müreffeh birer ülke olmaları ve dünyanın küresel anlamda huzurlu bir atmosfere kavuşması için Bediüzzaman Üstadımızın cihan şumul değer taşıyan Medresetü Zehra projesine her zamankinden daha fazla ihtiyaç vardır. Bu ihtiyaç tehir edilmemeli.
Mustafa Bey, toparlayalım lütfen.
Peki, peki Sayın Başkanım.
Süreniz dolmuştur.
Bu ihtiyaç tehir edilmemeli. İslam ülkeleri, sivil toplum kuruluşları, gelecek neslin maddi ve manevi gelişimini ve itminanını hedefleyen bir yaklaşımla mektep, medrese ve tekke kurumlarını bünyesinde birleştiren bu projeye sahip çıkıp acilen uygulamaya koymalıdır. Hazreti Üstad'ın manevi Medresetü Zehra'sını Risale-i Nur hizmetiyle gerçekleştirme sayu gayreti içinde olan muhterem büyüklerim ve mübarek kardeşlerim. Bugün, bu saat, bu dakika itibariyle Üstadımızın vasiyet ettiği Medresetü Zehra'nın maddeten inşası adına gelin hep beraber niyetimizi ve duamızı bir kez daha tekrar edelim. Rabbim Medresetü Zehra'nın maddi inşasını ankarib zamanda bizlere nasip eylesin. Amin, amin, amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh.